Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Acid Escape oynayacağız.
Eşit oyunu.
Yani asitten kaçın oynayacağız. Bizim Yiğit nerede lan? Şu yukarılarda olması lazım.
Geldim.
Yani neyse ben parkurdan çıkıyorum.
Şu. Şöyle seçin şöyle.
Parkurdan çıkıyorum. Aha başlıyoruz abi.
Başlıyor.
Bu da Yiğit abi. Bala. Şimdi ilk olarak merdivenden çıkacağız. Ne? Ben mi? Ben bu hobiyi biliyorum abi. Hop.
Sen bunu yapmış mıydın?
Yok ama bitiremedim. Yaptım da.
Öldün mü?
Evet ben burada öldüm. Abi kalabalık varken çok zor. Siz nasıl izleyin videoyu?
Aynen ya. Nasıl yapıyorsun?
Zar zor geçiyorsunuz. Ben şu kemiklere değerek öldüm.
Aynen ya. Ya var ya millet.
Millet aşağı düşüyor he.
Aynen ya.
Bize gelince aşağı düşme yok.
Aa düştüm.
Koş o zaman.
En aşağı.
Sen piştin demek. Çünkü asit geliyor. Ben arkadaşlar eğlenceli bir video olsun diye kaçıyorum. Artık arkadaşlar bir bölümü bitirebiliyorum ya. Hop. Hayır.
Oğlum ben öldüm.
Koş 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 koş.
Evet öldüm.
Ben arkadaşlar eğlenceli bir video olsun diye hop hop bala hop. Hop bala. Bu bala çup bala.
Bak o zaman ben de buradaki parkuru yapayım abi.
Hepinize teşekkürler arkadaşlar ama ben piştim abi.
Aa Kay ben burada bir hile buldum.
Yiğit yok şimdi bana gösterme. Çok kötü haldeyim. Hayır.
Gel.
Arkadaşlar ya asite yakalandık. Sonraki tura kadar bekleyeceğiz. Hop. <coughs> Nasıl ya? Nasıl ya? <laughs> Arkadaşlar ya.
Şükür olmasın ya.
SpongeBob map mi seçecek ya?
Şekerlan.
Ben Şekerland'da oynadım ama bitiremedim. Tekrar.
Çok mu zor?
Ben bunu seçtiğime göre parkur yapıyorum.
Oho kaybetti bir sıfır. Ben video çekmiyorum ha galiba.
Yo çekiyorum.
Ben çekiyorum ben.
He. Bak şu kız hile yaptı mesela.
Aynen.
Bebrik yazan.
Yok buradan değil. Şu yeşil bloğa ve mavi lollipop, mor lollipop, yeşil lollipop Hakan'ın en sevdiği renkti.
Bence sen de hile yap.
Nasıl bir hile?
Şeylerle, bombiller.
He, güzel aslında fikir.
Düşersen eğer.
Düşersem tamam. Şimdi ben bu haritayı oynadım.
Hayır! Ben en aşağı düştüm gene.
Az kala aşağı düşüyordum. Koş koş hoppala. Çok basit buralar. Hayır. <laughs> Kafama ne oldu lan?
Ne oldu?
Kafam ölünce zıplama bobinini aldım. Kafam uçtu. Sıradaki tura bekliyorum arkadaşlar.
Bunu çok iyi yapardı.
Arkadaşlar burası neresi? Mermer rulosunu görmek için mor rulaya bas ve aşağıya doğru git.
Lan oğlum kim hile yapıyor? Ben sen öldün mü?
He? Evet ben de öldüm. He? Aşağıya gideyim. Ha bir top geldi lan buraya. Lan kaçıyor.
Renk değiştiriyor değil mi?
Yok hayır, simsiyah bir top. Ana.
Bu oyunu oynayanlar var mı?
Bu oyunu görenler yoruma şey yazsın. Ben oynadım yazsın. Kalp bırakırım. Bir de abone olmayı unutmayın. Like'ı görüşürüm. Okay, yanlış renk ya.
Ha, acaba buraya gidersek ne olur?
Ben oraya gidebiliyorsun evet.
Ha, yani buranın en sonunda ne var?
Orası izleme yeri. Manuel izleyici bölgeleri. Burada yazıyor.
Ama çok uzun ya.
Devam arkadaşlar. Hop. Canım gitti sandım.
He, o bomba ona değmeyin.
Ne?
O bomba ona değmeyin, patlıyorsun.
Vay gıcık bombacık.
Ama bu çok zor olacak. Kafamız karıştı.
Evet ya. Ben bir de burayı seçmedim. Başladı. Na na nay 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 na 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 nay nay. Na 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 nay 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 na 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 nay nay. Hay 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 hay.
Ay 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 ay. Çok kalabalık vay anasını satayım.
Evet, renk karıştırıyor. Çok renk karıştırıyor ya.
Çok kalabalık ya.
Aynen.
Biz bu kalabalıkta nasıl bunu halledik?
Ben de hareket ediyor şeyler.
Evet, o blok hareket ediyor simsiyah olan. Aa!
Oha, biz öldük Kaya. Hareket yapmak
Burası çok zor abi.
Lan kız git çabuk. Lan aga. <laughs> Ya. Öldük ya, artık yaklaşıyor.
Abi ben ölürüm ya. Ölürüm ya. Bak kendiliğinden düştü. Kaderimiz ölümmüş.
Ya aga, ben ölüyorum ya.
Ben de. Selam ölüm. Abi benden video bu kadar.
Ben geçtim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynadık? Tabii ki Rainbow Avatar bu vay anasını satayım. Bugün sizlerle Acid Escape oynadık. Neyse arkadaşlar, son olarak da şu parkur yapak bakalım, ezik miymişiz? Aşağı düşersem videoyu kapatıyorum.
Aga yok ya.
Koş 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 koş. Hadi be, bitireyim de yatayım.
Ha, bu oyun bir işe yarıyor ki.
Herkese bay bay. Durun, Yiğit'le kapanış yapacağım. Yiğit, sen hala öldün mü?
Hayır. Ay öldüm.
<coughs> Neredesin Yiğit, kapanış yapak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Acid Escape oynadık. Bulaşık kola içmek ister misiniz? Neyse, sonraki videoda içeririm. Hepinize bay bay.